İstanbul'da her şey hazır. Allah'ım sen bize merhamet et. Sokan buruk görüntüde. Yunus aradan gönderdi, Barış gidir. Sohimen içeride. Ebu Sufyan'ın ordusu karşısında. Aman Allah'ım tanrım kaçtı. Şimdi Gakpo. Mekkeli müşrikler gelir Ekitike. Tövbe ya Rabbi tövbe. Tövbe Allah'ım tövbe Uğurcan. Dönen top Yakup. Aman Allah'ım tanrım. Çizgiden. Barış Alper soldan gelir. Sohimen içeride. Barış girdi. Barış bir çalım attı. Penaltı! Penaltı!
Gol olursa Galatasaray bir sıfır öne geçer Metin Bey.
Ebu Cehil kalesinde dikkatli. Vitor Sohimen topun başında. Haydi Vitor. Haydi Sohimen. Sopla! Sopla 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 sopla. Ulan bitir hayvan oğlu hayvan. Ulan bitir burada bitir hakem. Gakpo'yla geldi Liverpool kaldırdı içeri. Frimpong ulan tutun oğlum kurbanız olayım. Uğurcan.